İşte sadece bir lollipopum var. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok daha şanslıyım. Süper. Alex, şu porsiyonuma baksana. Seninki onun arka planında karlı. Vay canına, gözlerime inanmıyorum. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Küçük bir başlangıç yapalım. Tamam, sorun değil. Sadece ambalajı çıkarmam gerekiyor. Şimdiye kadar pek iyi değilsin. Ya pes etmeyeceğim. Gülmeyi bırakın. Hayır, lollipopumu kırdım. Hiç aklıma gelmemişti böyle bir şey. Önemli olan karamelin sağlam olması. Daha fazlasına ihtiyacım yok. Ne kadar lezzetli, süper. Vay canına, ne kadar çabuk bitirdin. Şimdi Alex. Harika, artık yemek yemem gerekiyor. Ambalajı ne kadar kolay çıkarabileceğime bakın. Vay canına, senden öğrenecek çok şeyim var. Bu kadar önemsemeyi bırakın. Büyük oynama zamanı. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Neyin peşindesin Alex? Korkmayın. Ben sadece karamelimi öğütmek istiyorum. Bakın, işe yarıyor. Çok az zamanımız kaldı. Harika, ne kadar güçlüyüm. Yeter Alex, korkuyoruz. Tamam, işim bitti. Şimdi karamelin kaseye dökülmesi gerekiyor. Vay canına, ne kadar çok var. Her şeyi çok iyi düşündün. Evet, bir tane şekere ihtiyacım olacak. Onu bir sebepten dolayı bıraktım. Şimdi onu ezilmiş karamele batırıp yiyebiliriz. Bu çok kolay. Bu kadar çabuk bittiği için çok üzüldüm. Kırıntıya ağzınızı koymamız gerekecek. Bu da fena değil. Ne kadar lezzetli, durmak istemiyorum. Yarısını ağzından dışarısından döktün. Mila, şimdi sen. Elektrik süpürgesine ihtiyacım olacak. Hemen kapat onu. Ops, kusura bakmayın. Onu yanlışlıkla sizin tarafına yöneldirdim. Sargıları çıkarmak için ona ihtiyacım var. Harika bir fikir. Ben de sevdim. Artık herhangi bir şeyi yiyebilirim. Bunlar hepsi ağzına nasıl sığıyor? İnanılmaz.
Hey!
Korkarım bu kötü bitecek. What? Ay, görünüşe göre haklıymışsın Alex. Lollipoplar sıkıştı. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, öyle olsun, sana yardım edeceğiz. Sıkı tutun. Dikkatli olun. Vay canına, bu da ne böyle? Bu Mila'nın ağzı. Ne korkunç bir şey. Sorun değil. Dişlerimi geri taktım.
Bu da ne böyle? Göremiyorum bile. Mısır tanesine benziyor. Sanırım haklısın. Bende bunlardan birkaç tane var ve onların kokusu hiç yok. Hala bir şey anlamadınız mı? Bunlardan patlamış mısır hazırlayacağız. Ama ben yapamıyorum ki. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Ya onları ısırırsan? İşe yaramıyor, çok sert. Daha fazla düşünmem gerekiyor. Ne yapacağımı biliyorum. Saç ütüsü bana yardım edecek. Sanırım gücü bir tane pişirmek için yeterli. Nasıl gidiyor peki? Bence çok uzun zaman oldu. Alex, hadi oynayalım. Ya da uyuyalım. Julie haklı, bu çok uzun sürüyor. Vay canına, yine de başardım, harika çocuklar. Bakın ne kadar güzel. Bravo, sana inanmıştık tatlım. Umarım boşuna beklemiyordumdur. Evet, bu çok lezzetli. Şimdi sen Alex. Kendi payımı hazırlamak için saç ütüsünden daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Sanırım bir ütü bana yeterli olacak. Bunun işe yarayacağını hiç düşünmüyorum. Senin tarzı da bizi şüphe ettirdi. Vay canına, başardım. Çok çabuk. Bizi hoş bir sürpriz yaptın. Aa, elimi yaktım, çok sıcak. Bazen çok gergin oluyorsun. Umarım patlamış mısır herhangi rahatsız etmeme yardımcı olur. Harika, çok lezzetli. Böylece büyük bir porsiyonu nasıl yapacağım ki? Bir fikrim var. Vay canına, bu da ne böyle? Patlamış mısır makinesi. Yoksa siz onu hiçbir zaman görmediniz mi? Şimdi size nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Başlamak için tohumları içine döküyoruz. İşte böyle, şimdilik yeterli. Bakın işe yarıyor. Patlamış mısırım hazır. Bu inanılmaz, teknolojinin gerçek bir mucizesi. Sanırım daha fazla tahıl ekleyebiliriz. Çok küçük bir porsiyon oldu. İşte bu başka bir konu. Süper. Tüm masamız patlamış mısırla kaplı. Burada hala birkaç tane kaldı. Hepsini kullanacağım. Görünüşe göre senin kontrolden çıkmış makinen. Bu daha da iyi. Ne, bu gerçek kanser mi? Korkutucu görünüyor. Buna dokunmak istemiyorum. Arı korkunç. En azından bir tane var. Tabağına bak. Bence korkmamalıyız. Çünkü bunlar tehlikeli değiller. Bundan emin olmazdım. Bu büyük porsiyonun üstesinden nasıl geleceğimi hayal bile edemiyorum. Mila, sen başla. Teşekkürler Alex. Sen gerçek bir arkadaşsın. Zor bir zamanda nasıl destek vereceğini biliyorsun. Galiba o kadar da iğrenç değil. Gerçekten mi? Evet, bu tadı sevdim bile. Tüm kanseri yemeye hazırım.
Nefis. Bundan hoşlanacağımı beklemiyordum. Dürüst olmak gerekirse ben de biraz şaşırdım. Evet, lezzetliydi. Tatlım, böyle bir yemekten sonra dişlerini fırçalaman iyi olurdu. Ne? Aa, nasıl rahatsız oldu? Üzülme, her şey olur. Umarım ben de senin gibi kendimi yiyebilirim. Tamam, kendimi değil, kendimde olanları. Bir parça alacağım. Garip, bu kanserin hareket ettiğini hissettim. Daha başkasını alsam iyi olur. İyi ki seçeneğim var. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulacağım. Böyle seni tanıyamıyorum. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey yok. Sadece onları temizlem gerekiyordu. Bu bir bahane değil. Bize ne yaptığına baksana. Üzgünüm çocuklar, bunu yapmak istemedim. Tamam, dene hadi. Mina haklıydı. Gerçekten çok lezzetli.
Wow!
Keşke en büyük porsiyonum bende olsaydı. Onu yemeyi çok isterdim. Yine iştahım açıldı. Harika. Ne yazık ki Mina, seninle hiçbir şeyimiz kalmadı. Şimdi Alex'in sırası. Bana harika bir örnek verdiniz. Şimdi ben de bunu denemeye hazırım. Süper. Gerçekten parmaklarını yersin. Senden biraz alabilir miyim? Hayır. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Ya birazcık versene. Yeter. Sana söyledim. Hayır. Eğlenmeme engel olmayın. Nefis. Çok iyi acıktık. Çok istiyoruz. Birazcık. Tamam. Bence yeterli olur bu kadar. Çok komik. Aç gözlü. Bunu sana hatırlatacağız. Hadi ama kızmayın. Sadece şaka yapıyorum. Hayır. Bu arada canlısı var. Anneciğim, korkuyorum. Bebeğim, buraya nasıl geldin? Hey, her şey yolunda mı? Yardım edin, yardım edin. Parmağımı ısırdı, bir şey yapın. Onu bana atma. Çok acıtıyor. Hayat sana iyi bir ders verdi. Önce başlıyoruz. Büyük anne uyanma zamanı, küçük kız yemek istiyor. Baksanıza, sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan, krep pişirmeliyiz. Onları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyük anne ve şef hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına, Andy bebeği olağanüstü bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksanıza ne kadar parlak renkli hamur oldu. Ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Andy. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyükannenin tarifi.
Akçaağaç şuruplu mu, krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve yeşillik yapraklarını alacağım ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum, üzerine koyuyorum. Tamamdır bebeğin, challenge'a katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. Kimin krepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Andy'nin gökkuşağını çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de krepleri ilginç. Ama onu sevmedi, çiğ yumurta. Ve tabii ki abisi kazanıyor. Oley, biliyordum. Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar, herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil, büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl biftek yapabilirsiniz? Izgara tavasını iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam, şimdi biraz yağ ekleyelim. Andy, bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz. Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Ah genç adam. İste ve öğren. Bu arada bifteğim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma, medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Büyük anne bak, ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Ay.
No!
Hayır. Yere düştü. Evet. Şimdi saç ve kir içinde. Ayrıca çiğ ve az pişmiş. Yani tamam, belki fark etmez. Hayır, böyle bir şey servis edemezsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle.
Awesome!
Aha, ne kadar da güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim biberiye dallarıyla. Ah, buna süs mü diyorsunuz büyük anne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa, baksana nasıl yapıyor. Hazır. İşte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey.
Oh my.
Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Lezzetli görünüyor ama etkilenmedi.
Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu. Kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil.
Oh.
Böyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet, oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Aa, tamamdır, parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte amatör işe alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza, çok iyi duman. İşte bu.
Oh my God.
Şuna bakın, inanılmaz. Vay be, çok iyi. Bu arada büyük annenin de her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum, çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim. Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şantiyle süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk Skittles'la süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki Oreo kurabiyesi. O büyük anne. Ver. Bilmiyorum. Ah, teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım, ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum, şaşırttı çocuğu. Ah, tadına bakalım. Vay canına, limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, Skittles ve dondurma inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon ve abi kazanıyor. Evet, biliyordum, biliyordum, ben kazandım. Tamamdır, hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemize devam ediyoruz. Aa, büyük anne, siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasanı nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum.
Aha, dondurulmuş hamur mu? Iy, neyse, kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fransa'nın kralı Louis hazırladı. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi ama şimdi sadece izleyecekler. Of, ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma Nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar? Ah, kruvasanları çıkarma zamanı. Ah, ne kadar güzel. Kızarmış pırıl pırıl bir şey. Andy, şuna bak, her şey yanıyor. Ah, olamaz. Ah, abicim, Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet, çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet, ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içerine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek. İşte açıcı büyükannenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdi. Vay canına, işte bu çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hamur. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Teşekkürler. Tamam, pasaport yerinde geçebilirsin. Pekala, teşekkürler. Ama lollipopla geçemezsin. Olamaz, onu bırakmayacağım. Vereceksin. Ve şimdi onu alıyorum. Benim vardiyamda yiyecek olmayacak sıradaki. O tatları alıyorlar mı? Bir şeyler düşünmeliyim. Aman tanrım, şekeri bırakmayacağım. Aa, harika bir fikrim var. Bonibonları çantamda saklayacağım. Sonra ise sıvı şekeri alıp böyle yapıştıracağım. İşte bu yeni çantam hazır. Şimdi ise rahatça geçebilirim. İyi uçuşlar. Lütfen biletinizi verin. Her şey yolunda. Bakalım yanınızda şeker var mı? Bekle, bu da ne böyle? Bayan, sanırım çantanız çok güzel, geçin.
Ciao.
Aa, sanırım başardım. İyi uçuşlar. Sonunda geldim. Artık sakince en sevdiğim bonibonları yiyebilirim. Ah, çok güzel.
What?
O ne garip bir kız. Ah, hayır teşekkürler, ben çanta yemem. Pasaportu kontrol ettim. Geçebilirsiniz. Bir dakika. Sırt çantanı kontrol edeyim.
İşte burada ilk şey buldum. Hadi sırt çantayı verin. Hayır, sanırım yakalandım. Şimdi her şeyi görecek. Hayır. Bu kadar tatlıyla seni bırakamam. Aa, tatlılarım gitti. Hepsini alıp götürecek. Son çikolatayı bile. Pekala, artık kesinlikle geçebilirsiniz. İşte biletim. Benim de bir yerde yemeğimi saklamam gerekiyor. Oo, yapamıyorum. Belki başka bir şey yapmalıyım. Ne yapsam? Aha, biliyorum. Şimdi ben yolcu değilim. Ben güvenlik görevlisiyim. Ve takma bıyığımla kimse bunu fark etmeyecek. Sesimi de değiştirdim. En önemli şeyi taktım. Ve şimdi hazırım. %100 hazırım. Ha, sizi izliyorum. Ah, en sevdiğim Pringles'lar, hayır. Hayır erkek, git buradan. Sevgili meslektaşım, vardiyan sona erdi. Bundan sonra yeni vardiya amiri ben olacağım. Siz saati gördünüz mü? Gidin dinlenin biraz. Tamamdır, gideyim. Neredeydi bu kadar zaman? Hadi içeri girin, utanmayın. Bu şekerleri alacağım. Bunları da alacağım. Kurallar kurallardır. <laughs> Onları kandırdım. Ama şimdilik güvenlik görmeyene kadar ben uçağa gideyim. Tamam, pardon ama nereye gidiyorsunuz bu tatlılarla? Ah, ben görevliyim. Bunu alabilirim. Evet, haklılar. İçeri geçin. Vay canına, ne kadar çok güzel yemek var. Tamam, pekala, görev tamamlandı. Artık hiçbir şey olmamış gibi davranabilirim. Şimdi Doritos'la başlayacağım. Vay vay vay. Bunun bir numara olduğunu biliyordum. Ama asla bunu bana ver. Hayır, yakalanmadan önce kaçmalıyım. Benden kaçamazsın, yaramaz. Ah hayır, düştüm. Dur dedim sana. Tamam, lütfen içeri girin. İyi uçuşlar. O içecekle içeri giremezsin. Pasaportu göster. Ya ne kadar da kötüsünüz. Kötüymüşüm neyse. Vay canına. Buna baksana, ne kadar güzel basketbolcu. Aha, işte pasaportunuz. Tamam, her şey yolunda. Şimdi çantanızı kontrol etmeliyim. Tamamdır, bakalım. Sanırım burada iğrenç kokuşmuş çoraplardan başka bir şey yok. Teşekkürler, geçebilirsiniz. İyi antrenmanlar. Size de hoşça kalın. Bu ne koku ama. İyi uçuşlar, yakışıklı. Oley, sonunda uçağa bindim ve güvenlik görevlisi hiçbir şey anlamadı. Spor ayakkabımı çıkarıyorum ve içinde en sevdiğim tatlılar var ve çorap neden koktuğunu düşünüyorsunuz? Aa, ne kadar da açım. Hepsini yemek istiyorum. Ay, ne iğrenç bir şey. Şeker de çoraplar kadar kötü kokuyorlar. Bilmiyorum, hiçbir şey hissetmiyorum. Çok da lezzetli. İşte biletlerimiz.
Her şey yolunda. Ama cipslerle bir sorun var. Geçemezsiniz, bana verin. Of ya, tamam. İyi uçuşlar. Hayır, kesinlikle hiçbir şey vermeyeceğim. Ben de öyle. Bence onları saklayabiliriz. Hadi. Ukulelemizi alıyoruz ve en sevdiğimiz jelibonlarımızı. Kolay bir hareketle tellerimiz artık jelibon. Sonra tefimi ve şekerlerimi alıyoruz. Üzerlerinde küçük bir kesik atıyoruz ve zillerin arasına yerleştiriyoruz. İşte böylece sorunsuz binebiliriz tatlılarla. Havai müziği çalıyoruz, şarkı söylüyoruz, dans ediyoruz. Benimki de burada. Tamamdır, her şey yolunda. Aa, bu ne? Ukulele mi? Hep çalmak istemişimdir. Hadi denememe izin verin. Hayır. Hadi ama korkmayın, biraz çalacağım. Olmayacak bir şey işte. Ve... Hayır. Durun bir dakika, ne oldu böyle? Bunlar jelibon mu? Ve bunlar tatlılar mı? Hayır, yalancılar, gidin buradan. Evet, dans ediyorlar hala. Tamamdır, her şey yolunda, geçebilirsiniz, buyurun. Ha, bir dakika durun. Herkese kaç kere söylemem gerekiyor? Uçağımıza tatlı getiremezsiniz. Size 100 kere söyledim. Ne? Nasıl yani? Neden? Bu kadar katı kuralları kim koydu? Hiçbir şey duymak istemiyorum. Uçağa binmek isteyen herkes kurallara uymak zorunda. Daha neler, tatlılarımı kimseye vermeyeceğim. Onları kimseyle paylaşmayacağım ve sanırım nasıl geçireceğimi biliyorum. Şimdi bu kurnazca bir planı işe yapacağım. Bir dakika. İzleyin. Şimdi çiftçi gibi davranacağım ve gerçek yumurta getireceğim. Bunu yapmak için beyaz çikolatayı alıp ve kasede eritmeniz gerekiyor. Ardından en sevdiğiniz Kinder sürprizimizi içine batırıyoruz. Böylece çıkarıyoruz ve buraya koyuyoruz sepetin içine. Ağzına kadar dolduruyorum. İşte bu kadar. Şimdi gidebilirim. Oh, çok ağır sepetmiş. Merhaba. Bir dakika. İşte biletim ve pasaportum. Ay, çok zor, tutamıyorum. Buraya koyacağım. Ellerim biraz dinlensin. İyi uçuşlar. Teşekkürler. İşte pasaportum. Bir tane daha köyden bir yolcu mu? Ama şimdi zaten geçti. Neyse. Tamam, geçin. Teşekkürler. Merhaba, geçebilirsiniz içeriye. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Şimdi ise yiyebilirim bunu. Tatlı şekerlerim. Oh hayır, bunlar gerçek yumurta. Ya nasıl oldu? Bu sepete nasıl geldiler? Ya ben sepetleri mi karıştırdım? Dokunma benim yumurtalarıma. Bugün başım çok ağrıyor. Merhaba belgeler.
Tamam, her şey yolunda. Ama içeceği özel kaba koy, uçağa alınmıyor. İyi yolculuklar. Oh kafam. Tamamdır, geçmeliyim. İşte biletim ve pasaportum. Her şey yolunda, geçin. Aa, bir dakika. Siz doktorsunuz. Tüm gün bekliyordum sizi. Ne kadar da şanslıyım. Lütfen bana yardım edin. Başım ağrıyor. Aa, evet, ben doktorum. Hastalıkları tedavi ederim ve tabii ki size yardım edeceğim. Aa, ne yapsam ne yapsam. Aa, Skittles. Yani aslında çok benziyor ilaca. Tamam, umarım iyi olur. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Bir dakika. Tamam, bu ilaç çok tatlı ama. Ya bu Skittles. Yani ben gerçek doktor diye sandım sizi. Ah, kafam. Ay dur seni. Neyse kaçsın. Bu şeker de bana kaldı. Merhaba, biletleriniz ve pasaportunuz. Harika, çıtır çıtır, çok lezzetli. Bu kim böyle yemek yiyor? Ups, sanırım benim. Üzgünüm, kaçmalıyım. Kimsenin tatlılarımı almasına izin vermeyeceğim. Ve bir fikrim var. Biraz beyaz para ihtiyacım var. Biraz buraya ve hazır. Şimdi güzel yeni kimonomu giymeliyim ve sen en güzel geishasin kız. En güzel geisha olarak güzel mücevherlerim olmalı. Böyle çubukları taktım. Böylece kimse değişimi fark etmeyecek. Ne? Geisha mı? Konnichiwa, biletiniz lütfen. Teşekkürler. Pasaportunuz yolunda ama bunu kontrol etmeliyim. Tamam, kontrol edin. Burada tatlı falan yok değil mi? Yok galiba, sade yelpaze. Teşekkürler. Hadi geçin, iyi uçuşlar. Ah, nasıl da zor böyle gitmek. Ah, konnichiwa. Geçin bakalım.
Please.
Oley, nihayet uçaktayım. Yürümekten yoruldum ve kimse beni görmüyorken ben yiyebilirim. Çıtır çıtır. Ah, bana hiç kimse bakmıyor değil mi? Tamam, bana öyle geldi. Devam edeceğim. Ay, çocuklar, görüyor musunuz? Bu tatlı yemekler. Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz? Onlar benim ama. Ah, buna inanamıyorum.